Everybody fucking jump!
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kro Oyuncu'dan Kadir. Bugün sizlerle yeni bir oyun daha karşınızdayım. Real Drift oyunumuzun adı. Ee, hemen şuradan Queen Race diye bir şey var, bayrak. Ben burada oynayacağım. Evet. Go. Araba yine bu araba kalsın şuradan. Kamerayı şöyle ayarlayalım. Hatta şurada dursun kameramız. Arkadaşlar bakın şöyle. Oya çarptık. Hmm. Acayip drift atarım arkadaşlar ben bunda ya. Şuna bakın arkadaşlar. Ay, abi drift arabası zaten herhalde. Bakın şuna. Resmen adam driftle sıfır çiziyor anasını. Hop. Point last. O neyse. Oy çarptım. Bakın şimdi. Ben kamera açısını değiştirince böyle. Aa, içini görüyoruz. Ana. Neyse bir şöyle oynayalım. Bakın hadi şuraya girelim. Burada ne yapıyorlar? Neyse sallayın. Ananananananananam şuraya çıkıyor mu ki? Ben de oraya çıkayım ya. Kenarlarında bir şeyler var. Oy acayip drift atmıyor muyum arkadaşlar? Neyse siz benden daha iyi drift atabilirsiniz mesela. Mesela yani. Oy abi dön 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 dönmedi. <gasps> Takla atıyordum. Oy arkadaşlar gördünüz mü? Oy çok az bir santim. Hı, diyemedim. Neyse sallayın ya, bir şey yoktu orada. Sıfır çiz. Arkadaşlar sıfır çiziyorum sizin için.
Buradan çıkalım. Evet, buradan çıkalım. Arkadaşlar böyle, böyle serilerin daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Oy abi şuna bak, acayip drift atıyor ya. Arkadaşlar acayip drift atmıyor mu araba? Neyse. Adam olun oğlum, biz mahalle çocuğuyuz. Oy! Çarptık ama ya. Arkadaşlar sizin için geri geri drift atıyorum bakın. Evet, oy! Oy abi görmeden bir de bakmıyorduk ha. Hemen gaza basalım. Bak arkadaşlar şimdi size ne göstereceğim. Arabanın arkasına iyi bakın. Bakın. Gördünüz mü? Bakın ateş çıkıyor. Arkadaşlar sağ üst köşede hızımız ve e, vites falan var. Arkadaşlar süper oynamıyor muyum? Söyler misiniz bana? Bana söyler misiniz? Süper oynamıyor muyum? Oynamıyorum. Çünkü her tarafa çarpıyorum. Neyse. Şöyle. Oha! Abi keşke buraya bunu koymasalarmış. Süper drift çekerdim o zaman. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, basacağım bana ne? Oy abi drift'e bak. Bakın arkadaşlar ne yapacağım, bakın bakın bak. Arabayı buraya bir getirebilirsek iyi yapacağız da.
Abi buraya yan yan giriliyormuş. İşte bu. Mallar şimdi. Yapamadım. Bir dakika, arabayı tamamen önümüze bir getirelim, daha iyi gözüksün. Araba gel. Oha! Oha! Araba resmen takla attı arkadaşlar. Neyse tamam, getirdik arabayı. Bakın. Şimdi salınca kendi kendine gidiyor araba, bakın. Bastığım belli olur zaten, bak. Salınca gidiyor. Bir de bakın arkadaşlar, şimdi bakın. Hmm. Bakın ileriye bakın. Bir dakika. İleriye gidiyor, sonra geriye gidiyor. Bakın. İşte bu, işte bu. Bunu ben yaptım. Arkadaşlar hadi kaydırarak park edelim arabamızı. Ne dersiniz? Evet, öyle yapalım. Kendimize bir yer belirleyelim. Oraya kaydırarak park etmeye çalışalım. Bence uyar. Bir dakika. Şuradan sesleri bir ayarlayalım. Oydi. Tamam. Müzik. Müziği tamamen kısalım ya. Tamam. Nereden devam ettiriyorduk? Şuradan mı? Evet. Tamam. Bakın böyle daha iyi oldu işte. Arkadaşlar arabamızı böyle drift çektire çektire tam şuraya park ettirelim bakın. Buraya değil tabii ki de hiçbir yere vurmayacağız. Tam bakın şuraya işte de şuraya şuraya hemen şuraya. Hemen bir dakika. Bakın şöyle çarpmadan şuraya park edelim şöyle. Tabi bunu drift çekerek yapacağız. Hemen ben şöyle yapayım. Ya da böyle sıfır çizerek de olabilir bence. Olmadı. Oy. Bir dakika arkadaşlar, benim bir fikrim var. Buradan böyle girelim. Buradan çıkalım. Evet. Hayır. Olmadı ya. Neyse olmasın, bir daha döneriz. Bir daha, bir daha, bir daha. Oy. Abi gidiyoruz, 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 gidiyoruz. <laughs> Bakalım. Hadi yapabilir miyiz? Yapabilir miyiz? Yapamadık. Bence niye biz böyle uğraşıyoruz ki? Drift çekerek oraya gireceğiz. Tamam. Bakın şimdi şöyle yapsak daha iyi olur yani. Bir dakika. Geri geri. Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Heh ya. Tamam. Bakın bunu böyle yapıyoruz ya. Drift çekerek oraya geçeceksek. İşte. Oldu bitti ya. Hani bu kadar basit şey var ya. Neyse. Uy anam. Neyse. Kamera açısını da şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar. Arabayı bit gibi görmek için arabayı nereye götüreceğim? Bakın. Hatta arabayı hiç görmüyor mu? Evet. Geri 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 bas gaza. Vites bir. iki. Oy vites üç oldu. Vites dört oldu. Vites beş. Ya çarpma, hayır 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 devam et. Ya vites bire düştü ya. Oha abi. Çüş abi çüş. Vitesten fazla kaç var ki bunda? Deneyelim mi? Evet deneyelim. Oha! Oyun çöktü. Arkadaşlar oyunu çökerttim bakın. Oha çökerttim. Abi resmen oyun çöktü. Neyse arkadaşlar diğer arabayla oynayalım biz. Jungle. Bacak tohum menü. Evet. Ok tamam oluyordu herhalde. Çık geri. Hayır. Geri diyorum, sen niye başka kendi kafana göre şeyler yapıyorsun? Ah, oyundan çıktım. Neyse yeniden girelim arkadaşlar.
Hem girişini de görmüş olursunuz. <laughs> Bakın bir bu arabamız var. Bölümlerimiz, pardon, çok pardon. Bölüm bunu oynayacağız. Arabamız bu var, bu var, bir de bu var. Ben bununla oynamak istiyorum. Hem bu nasıl oynayacağımı size sormak istemiyorum. Wow! Bu araba drift arabası değil. Değil. Bu yarış arabası. <laughs> Çarptık. Neyse şuradan hafiften şöyle dönüş yapalım. Yap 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 yap. Bakın parka bakın, nasıl park edeceğim. Şaka yaptım, park etmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi size park edeceğim. Bakın. Bir dakika size bunda bir şey göstereyim bakın. Arabanın arkasına bakın, tamam mı arkadaşlar? Bakın görün. Bir dakika gözükmüyor. Şimdi bakın. Bakın. Vites yükseltireyim. Cuk. Parka bakın. Bundan iyi park yapılır mı? Arkadaşlar bakın. Vites yükseltirken curuk diyor bakın. Bakın. Şimdi vites yükselsin curuk diyor. Evet curuk de. Curuk. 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 Önce buraya el freni çekerek dönmeyeceğiz. Oy. <laughs> El freni çekerek. Dur bir dakika. Ee, dimdirek giderken el freni çek. Oha abi. Dimdirek giderken el freni çekeceğim, ne olacak? Kendi kendine kayıyor. Keşke şu binanın içine girseydik daha. Hmm. Diye bağırıyor araba böyle. Bakın arkadaşlar dimdirek gideceğim, el freni çekeceğim. Olmadı, bir dakika dimdirek gidemedim. Geri bas. Abi ne biçim gidiyorum ama. Oha. O ne? Bunu buraya koyanın ellerinden öpüyorum.
Hayır çarpma. Oy. Oy. Neyse sallayayım. Bakın. Bakın şimdi. Bir dakika. El freni. Abi. Oha abi. Ben böyle drift görmedim. Görmedim. Oh yeah. Oh bitch, get up the bitch. Pardon. Sesini biraz açalım mı? Evet. Cırık. Oha. Az kalsın vuruyordum. Şimdi dimdirek dimdirek gidiyoruz arkadaşlar. El freni. Kendi kendine dönüyor arabalar bunlar. Sıbabi babi babi babop. Neyse. Arkadaşlar bakın dimdirek gideceğim, el freni çekeceğim. Ne biçim dönüyor lan böyle araba. Bakın. Bak bak bak. Oha abi. Oha, gerçekten araba böyle dönüyormuş lan el freni çekince. Normal gidiyorum, araba kendi kendine dönüyor arkadaşlar. Bakın şimdi bakın. Bir dakika şuraya da çıkayım da. Bakın. El freni, el freni, el freni, el freni. Uhu. Hep böyle, hep böyle, hep böyle dönelim en iyisi. Hmm. Hmm. Ne oldu lan? Durdu bir anda. Neyse. Abi ne biçim gaz veriyoruz böyle. Bizi polis böyle yakalarsa kesin hapse atar yalnız. Bakın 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 abi. Lastikleri patlamıyor mu lan bunun, ne tuhaf. Aslında böyle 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 sıfır çizerken lastiklerin patlaması gerekiyor. Buraya bir sekiz harfi çizdik bence. Aa evet bakın arkadaşlar. üç boyutlu sekiz harfi galiba bu. Gel hadi başka bir yere daha sekiz çizelim. Hayır çarpma. Elimi gazdan çekince de cırık cırık diyor. Neyse ben buraya sekiz harfi çizeceğim arkadaşım. Tamam. Bakın arkadaşlar şimdi buraya sekiz harfi çizeceğim.
Nani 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 nani. Dön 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 dön. Arkadaşlar bunu böyle bayağı bir döndürelim. Ama bunun gerçekte tekeri patlar ya. Allah çizemedim ya, pardon. Ekranı ya çevirdim yanlışlıkla onu da. Ay yüz yuvarlak olmuş lan. Dur bir de bunu ortadan çizelim hadi. Ortadan çizemedik ama kenarlarından çizdik. Bakın bu size gelsin. Arkadaşlar bakın şimdi bu sefer bu sekiz olacak. İyi bakın. İşte. İşte sekiz. Ama sekizin bir şeyi gitti. Tamam. Şuraya sekiz çizdim işte. Bakın sekiz. Bu birbirine geçmiş sekiz. Değil. Hadi size kanca çizeyim mi? Bak kanca çiziyorum şimdi arkadaşlar size. Ve zincire benzer bir şey. Sonsuzluk işareti. Neyse ya. Neyse arkadaşlar, videomuzu da burada sonlandıralım. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.